Merhaba sevgili altıncı sınıflar. Bugün e, bu videomuzda time konusunu e, işlemek için birlikteyiz. Nedir time? E, İngilizce'de günlük hayatta e, diyaloglarımızın içerisinde en fazla e, kullandığımız diyaloglardan bir tanesidir aslında. Zaman, time, zaman. E, bugün bu konuyu işleyeceğiz. E, zaman yani saat nasıl sorulur? What time is it? Saat kaçtır? Ya da what's the time? Saat ne? Saat kaç? E, şeklinde iki farklı şekilde e, saat sorulabilir. E, gördüğümüz saatleri söylemek de aslında e, çok basit kuralları vardır. E, bunları bilirsek e, kolaylıkla ne yapabiliriz? E, saati söyleyebiliriz İngilizce olarak. Şimdi Adnan Fatoş'a saatin kaç olduğunu sorsun. Nasıl soracak? What is the time? Saat kaç? What's the time? Ya da what time is it? İkisinden birini tercih edebiliriz buraya. Peki Fatoş nasıl cevap verecek? Ee, bakıyoruz saatimiz kaçtır? Ee, burada uzun olan on ikide, kısa olan ise üçtedir. O zaman e, Türkçe olarak bir saati söyleyelim. Saatimiz kaçtır? Saatimiz üçtür değil mi? O zaman Fatoş ne diyecek? It's yani saat three, üç o'clock. Saat üçtür. Eğer, eğer saat beş olsaydı ne diyecekti? It's five o'clock. O'clock. Değil mi? Eğer iki olsaydı it's two o'clock. Aslında sadece basit sayıları bilerek e, nedir değişen sadece sayılar. Kalıbımız aynı. It's ve o'clock. Yani saate göre de artık iki mi, üç mü, beş mi neyi yazarım? E, sayıyı yazarım buraya. iki, üç, beş. E, gelelim bir sonraki diyaloğa. Ali ile Ayşe arasındaki e, sohbete gelelim. Ali sorsun saat kaçtır? Desin ki what time is it? Ayşe'ye saati sormuş. Ayşe cevap verecek. Peki Ayşe nasıl cevap verecek? Ayşe bakıyor. Burada bakın kısa olan nerededir? üç ile dört arasında değil mi? Ee, uzun olan da altıda. Yani Türkçe saati kaç derim? üç buçuk değil mi? üç buçuk. O zaman Ayşe nasıl cevap verecek? Half past Past geçer demektir çocuklar. Geçer. Half yarım. Ee, kaçı? Ka- kaçı yarım geçer? Yani kaç, kaç buçuktur saat? Üç buçuktur. O zaman half past three. Değil mi? Üç buçuk. Eğer iki buçuk olsaydı ne cevap verecekti? Half past two. İki buçuk. Yedi buçuk olsaydı half past yedi buçuk dedik. O zaman da ne olurdu? Seven. Yani yine kalıp aynı, half past buçuk demektir aslında. Bunu bu şekilde bilmek gerekir. Half past yarım geçer ya da buçuk. Hani biz Türkçe saatleri söylerken ne deriz? Bir buçuk, iki buçuk, üç buçuk. Half past önce buçuğu söylerim. Sonra kaç buçuk? Yedi buçuk mu? Seven. Üç buçuk mu? Three. İki buçuk mu? Two. Şeklinde ne yaparım? E, saati ifade ederim. Half past yani buçuk kavramını bilmem yeterlidir. Bunu bu şekilde e, ifade edebilmek için. Şimdi geldik. E, bakın burada on ikiye kaç varsa on ikiye çeyrek var değil mi? Şimdi buçuğu öğrendik. Bir de çeyrek var öğrenelim. on ikiye çeyrek var. Yazalım buraya. on bir kırk beş. Biz istersek e, on biri kırk beş geçer de diyebiliriz. Ya da on ikiye çeyrek var. Türkçe'de nasıl kullanırız? on ikiye daha yakın olduğu için saat şimdi. on ikiye çeyrek var kullanırız. Öncelikle Osman sorsun saatin kaç olduğunu. What time is it diye ne yapmış? Sormuş Meliha'ya. Meliha cevap verecek. Ne diyecek Meliha? on ikiye çeyrek var. Yani it's quarter to var. Kaça? on ikiye? twelve. Yani çeyrek ne demekmiş? Quarter. Quarter nedir? Çeyrek. Eğer to kullanırsam çeyrek var anlamındadır. Quarter past, e, pardon, quarter past dersem çeyrek geçer. Çeyrek var, quarter to, çeyrek geçer, quarter past. Quarter çeyrek, past geçer, to var. Bunu bu şekilde bilmemiz gerekir. Ee, devam edelim bir sonrakiyle. Bakın burada saati dijital olarak vermiş bana sağ tarafta. Ee, Ahmet demiş ki Emine'ye, what time is it? Emine de ne diyecek? It is kaçtır? Bakın on beş geçer nedir? Çeyrek demektir değil mi? Çeyrek geçer. Kaçı? üçü. O zaman çeyrek quarter geçer diyeceğim. To mu past mı? To mu past mı? E, to var demektir. To'yu eledim. Quarter past olacak o zaman. It is quarter past. E, kaçtır bu? üç. üç.
Üçü çeyrek geçer olarak cevaplar Emine bu soruyu. To'yu silelim buradan, past yazalım. It is quarter past, çeyrek geçer üçü. Geldik Feriha ile Hüseyin arasındaki diyaloğa. Feriha bir soru sormuş. Yanında saat var. Hüseyin it is diye başlamış. Ne sormuş olabilir Feriha? What is the time? Saat kaç? Saat ne? Saat kaç? It is demiş Hüseyin. Bakın kaç geçiyor? on geçiyor iki. Önce kaç geçerse onu yazarım buraya. Kaç geçer? on. It is ten past geçer. ten past. on geçer. Kaçı? iki. twelve, e, pardon. iki. two. It is ten past two. Saat ikiyi e, on geçer şeklinde Hüseyin cevap veriyor. Geldik Turgut ile Ayşe arasındaki e, diyaloğa. Turgut demiş ki what time is it? Saat kaçtır? Ayşe de demiş ki it is, bakın on sekiz yani saat altıdır. E, altı kırk yani nedir? yediye yirmi var değil mi? O zaman yirmi var diyeceğim. twenty var, past olmaz, geçerdir past. twenty-two yirmi var. Kaça? yediye. Bakın altı kırk ise yediye yirmi var. seven. It is twenty-two seven şeklinde Ayşe ne yapar? Cevaplar. Saatler bu şekilde. Yani bizim saatlerde temel olarak bilmemiz gereken çocuklar half, yarım ya da buçuk, quarter, çeyrek, ee, past, geçer, to, var. Ee, çeyrek var dersem ne demek zorundayım? Quarter to. Quarter to. Çeyrek var. Çeyrek var. Ee, çeyrek geçer demem gerekirse quarter past. Çeyrek geçer. Ee, iki buçuk diyeceksem iki buçuk, half past two. İki buçuk. Ee, ya da beş buçuk diyelim. Half past five. Beş buçuk şeklinde ne yaparım? Saatleri ifade ederim. Bu temel kalıpları bilirsem. Ha, sadece çeyrek ya da buçuk mu? Hayır. Farklı şekilde de saatler olabilir. Mesela on biri yirmi beş geçsin. Ya da biri otuz beş geçe nedir? ikiye yirmi beş olsun. Yazalım. Nasıl yazacağız? E, it is diye başlarım önce. It's kaç geçer? yirmi beş. twenty five. yirmi beş. E, geçer diyeceğim. Neydi geçer? Bakın burada öğrendik. Past. It's twenty-five past. Kaçı? biri. one. Okuyorum. It's twenty-five past. E, one. biri yirmi beş geçer. Bakın burada bir otuz beş. bir otuz beş nedir çocuklar aslında? ikiye yirmi beş var demektir değil mi? O zaman nasıl söylerim bunu? It's twenty-five yirmi beş var. Yani to. Kaça? ikiye. It's twenty-five to two. ikiye yirmi beş var şeklinde ne yaparım? Bunu da ifade ederim. Saatlerimiz bu şekilde. E, bilmemiz gereken e, esas e, sözcükler, anahtar sözcükler. E, half past buçuk demektir. Yani iki buçuk, half past ten, on buçuk, half past three, üç buçuk, half past seven, yedi buçuk gibi. Quarter çeyrek, quarter past çeyrek geçer, quarter to çeyrek var. Past geçer, to var dedik zaten. E, bunları bildiğim zaman ne yaparım? E, her türlü saati söyleyebilirim. E, umarım faydalı bir video olmuştur size çocuklar. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.